Her gün yürüdüğün yol, hep bindiğin vasıta, kullandığın eşyalar, evin, yastığın, saatin, bisikletin, tabletin, spor ayakkabıların, okulun, işin, sevdiklerin, tahammül ettiklerin, hatta kendi bedenin. Gün gelecek neyin varsa işte ondan ayrılacaksın. Kimseye ve hiçbir şeye hor davranma. Kıymetini bil, farkında yaşa. Camlar kırılır, makineler bozulur, sözler unutulur, paralar harcanır, ömürler tükenir. Sonunda ölüm gelir. Geride sadece bıraktığın izler kalır. Öğrettiğin bilgi, yetiştirdiğin insan, diktiğin ağaç, yaptığın hayır hasenat. Oyuncak kırılır, haydi ya insan? Nasıl parçalanır, nasıl bölünür? Söylerler mezara kulak dayasan, bir daha ölmemek için ölünür. O halde hayatı anlamlı ve özümseyerek yaşa.